Şimdi bir tesettür şekli çıktı. Kafalarına bir poşet geçirir gibi. Bunu bone diyorlardı eskiden. Örtünün altına takılıyordu. Şimdi örtüyü attılar. O bonelere bir şekil getirdiler. Süsler yaptılar. Böyle kulağın yarısından böyle ensesi böyle buralar açık. Boynu açık. Böyle kafasına çöp poşeti geçirmiş gibi. Ha. Evet. Bu şimdi moda oldu. Önce düğünlerde başladı. Kafasını böyle elbiseyi tam göstersin, örtüyü atmasın. Ya ayet-i kerimede diyor ki Allah'ımız, örtüleri diyor indirsinler omuzlarına. Orada geçen kelime meme çatalı demek. Arapça lügatında aç. Burası göğüs çatalı demek ya. Buraya kadar örtünü indir diyor. Ya boyundan bağlamaya da biz artık ses etmeyelim dedik ama gittikçe suyu çıktı bu işin. Şimdi kafalarına poşet geçirmiş gibi şuradan küpeler gözüküyor, kulak memeleri gözüküyor, boyun gözüküyor. Ya ayette diyor ki zinetlerini örtsünler diyor.